Çok komik oldun. <laughs> Hadi bir daha bir gül bakalım. Nasıl gülüyordun? Öyle değil hani ha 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 diye gülüyordun ya. Gülce'nin nasıl komik fotoğraflarını çektim ben. Oh. Kıracaktın az daha tabağı. Ama bak dişin acır öyle lütfen. Ne yapar ama doktor amca o zaman? Ne yapar? Bırakır mısın lütfen? Dişini, hayır dişini öyle sıkıştırma.
Hadi saat 9 oldu, hadi Gülce.
<laughs> Bı. Kızım gülmekten başka bir şey yapmayacak mısın? Efe de nasıl güzel konuşuyor biliyor musun?
Hayır konuşmuyor Efe benimle. Konuşmaz Efe. Konuşmuyor.
Niye konuşmuyor?
Konuşamıyor.
Hayır konuşuyor.
Hayır konuşamıyor.
Hayır konuşabiliyor artık. Büyümüş o. Abi olmuş.
Hayır bilmiyormuş.
Büyümüş abi olmuş Efe.
Hayır abi olmuş.
Abi olmuş abi.
Hayır.
Senden de büyük olmuş.
Ağ.
Bak bak senden de büyük olmuş.
Küçük.
Pembe panter de seni yesin yesin. Pembiş panter Gülce'yi yiyecek şimdi. Ah pembe panter bayıldı.
Kaldır pembe panteri, bak düştü. Sarıl. Maşallah. Şımarık seni. Hadi yatağa. Heydo yap. Doğru yatağa.
Oraydık. Yarın kalkayım söylüyorum.
Ne yapayım?
Ben yarın kalkayım söylüyorum.
Yiyelim. Tamam. Neyi dökmemi istiyorsun?
Bunu
Neden? Neden?
abuşuk şişakmış.
Çok sıcakmış. <gasps> Elin yandı mı? Bir şey çalıştı.
Gidelim çabuk.
Nereye gidelim?
Yatağa gidelim.
Hadi gidelim. Heydo de.
Çabuk. Yatağa gidelim.
Koku geliyor. <laughs> Heydo yap. Bir de söyle heydo de.
Bakın çabuk kaçalım buradan.
Koku geliyor. Çabuk açalım hadi.